Merhaba arkadaşlar, ben Beste, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir Chubby Bunny Challenge yapacağız. Yanımda da Melisa var. Melisa benim kuzenim. Kanalıma misafir olmak istedi. Ve bu Chubby Bunny Challenge'lı e, challenge'ı benimle yapmak istedi. Öyleyse hemencecik başlayalım. Burada marshmallowlarımız var. Marshmallowlar çok büyüktü, o yüzden ortadan ikiye kestik. Eşit bir şekilde bakalım. Eee Chubby Bunny Challenge'ı hepiniz biliyorsunuz. Herkes sırasıyla işte ağzına birer marshmallow atıp sayılarını söyleyecek. Bir Chubby Bunny, iki Chubby Bunny diye o şekilde devam edeceğiz. Ağzında en çok marshmallow sonunda toplayan kişi bu challenge'ı kazanmış olacak. Öyleyse hemencecik başlayalım. İlk önce ben başlayacağım demiştim. <laughs> Ben başlayacağım. Ee, evet, ilk marshmallow'umu aldım. Bir Chubby Bunny.
Bir çan, Chubby Bunny.
Chunny Bunny.
Chubby Bunny.
<laughs> Bunun bunny'si Çinli Bunny oluyor. <laughs> İki, ikinci. İki Chubby Bunny.
İki can.
Chunny Bunny.
Can.
<laughs>
Chubby Bunny.
Chubby Bunny.
Chubby
<laughs> Okay.
Bunny. Go home.
Hmm, iki şart daha geldi. Hmm. Üç Chubby Bunny.
Üç Chubby Bunny.
Dördüncüsü. Dört Chubby Bunny.
Dört Chubby Bunny.
Beşincisi. Aa. Beş Chubby Bunny. Aa, yanağım acımaya başladı. Çok kötü.
Beş dedi.
Beş.
Beş Chubby Bunny.
Sayıları bir de tutsam. <laughs> Allah! Altıya geçti. Çok kötü. Güldürme ya. Çok kötü durumdayım, güldürme.
Girmiyor.
Altı. Chubby Bunny. Ağzım patlayacak. Çok kötü durumdayım.
Altı Chubby Bunny.
Nereye soktun kız onu?
Onun daha çok.
Şöyle ben.
Ah! Yedi Chubby Bunny. Hmm, ağzım kapan.
Yedi Chubby Bunny.
Kızım bırak sen bunu. Benim kazanmam gerekiyor. Burası benim kanalım. <laughs> Sekizinci. Sekiz Chubby Bunny.
Sekiz Chubby Bunny.
Melisa benim kazanmam gerekiyor. Dokuzuncu. Hmm. Dokuz Chubby Bunny. Çok kötüyüm.
Dokuz var da.
Ben sokuyorum, o çıkıyor. Görüntü için çok özür dilerim.
Dokuz Chubby Bunny.
Onuncu değil mi?
Hı hı.
<laughs> Bilmiyorum.
Sekiz.
On. On. Chubby Bunny.
On Chubby Bunny.
Onda daha yer var. <laughs>
On bir. On bir Chubby Bunny. Allah'ım yapamıyorum.
Ay.
Yiyor bu ya.
Ay, yemin ederim ki.
Teyze bu yiyor vallahi yiyor.
Yemiyor yemiyor. Beste dikkat ediyorum, yemiyor.
Hadi.
On bir Chubby Bunny.
Öleceğim Allah'ım. Allah yardım et. On ikinci. On iki.
On iki Chubby Bunny.
Allah'ım bu kadar marshmallow koyan yoktur ağzına YouTube'da. On üçüncü.
On üç.
On üç, on üç, on üç, Chubby Bunny.
On üç Chubby Bunny.
Aa. Allah'ım yiyor. On dört. On dört. Chubby Bunny. Hmm.
Ben kusarım vallahi öyle olsa.
Hmm, kazanamadım.
On dört
Kız.
Chubby Bunny.
Boğulacağım ya. Boğazına gider, dikkat et.
Halinizi görmeniz lazım.
On beş tane var.
O bitirdi. Midesi bulandı, o kadar kötü oldu.
Bu ne yapıyor ya? Bu kafayı üşütmüş. on sekiz. on sekiz mi?
Ben kazandım. Oha! Be!
İğrençsin.
Ellerim çok fena pis oldu.
Öldüm ya. Evet arkadaşlar.
Yani ölmedim, daha, daha çok girebilirdi yani.
Evet arkadaşlar. Chubby Bunny Challenge'ımızın sonuna geldik. Ben kaybeden taraf oldum. Kaç tane yaptım? on beşte kaldım. Arkadaş on sekiz. Benden sonra ağzıma tıkmayı başardı galiba.
İki tane daha.
Evet. Onu buradan canı gönülden kutluyorum. Chubby Bunny Challenge'ımızın birincisi oldu. Saygılarımı sunuyorum. Ee, evet. Yapamadım. Kaybettim. on beş miydi, on altı mıydı, on yedi mi emin olamadım. on altıydı galiba ya da on.
on beş dedi. on beş değil.
Bilmiyorum. üç tane mi fazla yaptın?
on beş, iki tane, üç tane, üç tane koydum ama bir tanesini söylemedim.
Hı, tamam. İki taneyi söylemiş tam tamına, sonuncusu on sekiz tane falan yaptı yani.
Sanırsam, bilmiyorum ama.
O ben on beşte kaldım artık. Yapamadım.
Çok fena pis oldu.
Evet. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Bu videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı, daha fazla video için kanala abone olmayı unutmayın. Bir de yorum bırakırsanız hiç fena olmaz bu challenge hakkında. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.